Ayrım 5, sayfa 36. Baba oğul. Bir müvezzin tek başına günde 1000 gazete satıp satamayacağı münakaşasını açan adam bir Aralık ayında durmadan terliyordu. Münakaşa gazetelerini meyhanenin boş bir masasına bırakıp kırpıklı bıyıklı yuvarlak yuvarlak genç gözlü müezzin kararıyla sona erdi. O 1000 gazete hiçbir gün satamamıştı. 15 senelik müvezziydi. Yazın 600 tane kadar satmıştı. Ama 1000 tane hiç satamamıştı. Durmadan terleyen adam 1000 gazeteyi bir müvezzin tek başına satabileceğini biraz evvel hararetle müdafaa ettiği için müvezzin lakırdısının sonuna beklemedi. 10 dakika evvel kendisine sorulmuş bir suali şimdi hatırlamış gibi yaptı. Soluna döndü. Ona durmadan niçin terlediğini soran adama anlatmaya başladı. Babam da böyleydi. Yaz, kış, gece gündüz, hatta uyku uyurken durmadan terlerim. Babam da böyleydi. Şu teri keseyim dedi, kesti de. Nasıl kesti? Kesmek kolay. Biraz şap, biraz kına alırsın. Nasıl kına? Bayağı kına. Şu bildiğimiz ihtiyar kadınların saçlarına yaktıklarından. Evet. Yoksa siz de mi çok terlersiniz? Evet ama benim ayaklarım terler. Ha, bakın benim ayaklarım hiç terlemez. Ne diyordum? Ha, biraz şap, biraz kına. Şöyle bir başınızdan aşağı döktünüz müydü? Ter kesilir. Ter kesilir ama 15 gün sonra bir kesiklik başlar. 16 gün kafayı vurup yatarsınız. Bir daha da kalkamazsınız. Ben doktora gittim. Terimi gösterdim. Ermeni doktor, efendi git başımdan belaya sokma. Allah'ına şükret ki terliyorsun dedi. Demek iyiymiş terlemek. Tabii iyi ama kalbim biraz zayıf. Zararı yok. Teri kesmek mi? Sakın ha. Babam kesti. 43 yaşında inna illallah ve ileyhi raciun. Vay anasını. Müvezzi meyhaneciye. Babaya bir tek daha. Bir porsiyon da uskumru yap. Terleyen adam nihayet dudaklarının içine, burnunun deliklerine, beyaz ve şişman boynuna düşen boncuk boncuk terlerini silmek lüzumunu duydu. Cebinden küçücük siyah bir mendil çıkardı. Yüzünü, gözünü, ensesini, boynunu sildi. Bir mendile baktı, bir yanındaki adama. Dikkatle baktı. Ben de baktım. Tuhaf bir şeydi. Bu iki adamdan müvezzi olanı 25 yaşlarında gözüküyordu. Ötekisi 50 yaşında vardı. Ama birbirlerine öyle kırışık bir şekilde benziyorlardı ki.
Müvezzin rengi kırmızı, sıhhatli bir renkti. Halbuki adamın kara, sarı bir rengi vardı. Müvezzi gergin yüzlü idi. O buruşuktu. Müvezzin gözleri pırıl pırıldı. Onunkiler sönüktü. Müvezzin saçları bakıra çalar renkte kumraldı. Onunkiler simsiyahtı. Aralarında adeta hızlı hızlı diken diken fırlamış beyazlar da vardı. Terleyen adam müvezziye, "Tuhaf bir şey," dedi. "Hiç benzeyen bir yeriniz yok gibi ama yine de müthiş birbirinize benziyorsunuz." Müvezzi yüzünde sevimli, canlı, yüzü yıkayıp temizlenmiş bir gülümseme gözüktü. Ona benzeyen ihtiyar adamın dudağı kaydı. Yüzü buruşup kirlendi. Bir ölü ışık uçtu gözlerinde. O da gülüyordu. Müvezzi, "Elbette," dedi. "Babam." Terleyen adam, "Baban mı?" dedi. Bu sefer ihtiyar tok bir sesle, "Oğlum beyim," dedi. "Evet." Yine gülümsedi. Bu sefer terleyen adam da gülüyordu. Şişman yanağının ta ortasında berrak bir ter damlası bir pire yakalar gibi tuttu. Güldü. İhtiyar adam, "Ne güldünüz?" dedi. "Hayret ettiniz değil mi?" Terleyen adam, "Hayır hayır," dedi. "Ne münasebet, niçin hayret edeyim? Yaşını başına almış bir evlat, genç kalmış bir baba. Keşke benim de bu yaşta bir oğlum olsaydı, beraber içerdik." Müvezzi, "Hem de beraber terlerdiniz," dedi. Terleyen adam ağarmış şakaklarından süzülmeye koyulan ıslaklığını elinin ayasıyla kuruladıktan sonra, "Şu baba oğula benden birer duble rakı." Müvezzi ile terleyen adam yine ters bahsi üzerine konuşmaya daldılar. Müvezzin babası bu sefer bana döndü. "Hayret edecek bir şey mi var? Olmaz mı?" dedi. "Rakı içmek ayıp mı? Hırsızlık yapmak, başkasının ekmeğine göz dikmek günah. Baba oğul içeriz," dedi. Sonra sesini yavaşlattı. "Bahriye mektubunda okuttum," dedi. "Olmadı okumadı. Ne zararı var?" dedim. "Ekmeğini çıkarıyor ya." "Elhamdülillah çıkarıyor. Hem de iyi çıkarıyor." "Mesele yok öyleyse." İhtiyar adam rakı kadehine daldı. Sesi daha yavaşlamıştı. "İki tane idiler," dedi. "Şuralar yıkılmadan evvel küçük bir sehpa gibi bir şeyim vardı. 20 sene oluyor. Orada gazete satardım. Bunlar da mektebe giderlerdi. Benim gözüm ötekini tutuyordu. Ah bu başımın belası olacak diyordum. 19 yaşındaydı o zaman. Cigara içerdi. Üstü başı pisti. Kunduralarını çıkarır, satar, yalaya gezerdi. Ne tokat paralar ederdi, ne nasihat ama öteki. Öteki tertemizdi. Bir defterler tutardı, bayılırdık. Hocası beni görünce onun yüzünden tebrik ederdi. Bundan 4 yaş büyüktür. Sonra doktor mektebine verdik, okudu. Avrupa'ya gitti geldi. Senin anlayacağın adam akıllı doktor oldu.
Kadehini almak üzere ihtiyar büyük yumruğunu uzattı. Doktor oldu ama adam olamadı dedi. Ölsem ondan bir şey istemem. Şimdi bizi tanımıyor. Hocasının kızı ile evlendiler. Daha geçenlerde. Yarım ağızla çağırdılar da. İhsan gitti, ben gitmedim. Onun da bir tek temiz elbisesi var. Kardeşim diye tanıtmamış. Akrabalardan demiş. Yediği naneye bak. Bunu da Bahriye Mektebi'ne verdim. Durur oturur mu? Şimdi düşünüyorum, o da bir büyük adam olurdu. Gazete müvezziği babasını hatırlamazdı belki. Yahut hatırlardı da ondan utanırdı. Yani beyefendi, insanın bazen abuk subuk düşündüğü oluyor. İyi ki bu adam olmadı diyorum. Adam olan bu, bey baba dedim. Yüzüme gözlerini, hasta kenarları bumburuşuk gözlerini kaldırdı. Tertemiz yuvarlak gözleriyle bana baktı. Sonra oğluna döndü. Bakışlarıyla kocaman delikanlıyı uzun uzun kucakladı. İftiharla yükseldi. Boynundaki gazete kayışını tuttu. Çekip bıraktı. Müvezzi döndü. Ne o baba dedi. Aynı gözlerle bakıştılar. Adamın gözü yaş içindeydi. Müvezzi meyhaneciye döndü. Babaya artık rakı verme dedi. Efkarlanıyor. Karanfiller ve domates suyu. Küçük bir çam ormanı. Vakit sabah. Arı, sinek, kuş sesi. Bir siyah gözlükten görülen yerde ve ağaçlarda güneş parçaları. Sonra uzak, göğün kendi renginden biraz daha koyu kıyılara giden hudutlu bir deniz. İşte böyle bir yerde köyün insanlarını düşünüyorum. Kitaplar bir zaman bana insanları sevmek lazım geldiğini, insanları sevince tabiatın, tabiatı sevince dünyanın sevileceğini, oradan yaşama sevinci duyulacağını öğretmiştiler. Hayır, şimdi insanları kitapların öğrettiği şekilde sevmiyorum. Kitaplar dediğime bakıp da büyük ilmi kitaplar yahut da dört meşhur kitaptan birisini okuyup iman ettiğim sanılmasın. Şiirler, romanlar, hikayeler, masallar bana bu ilmi tahsil ettirmişlerdir. Beynin vapurdan iner inmez çantasını kapan uşaktan iğrenmeyi, sabahleyin 6.30'da tabiatla kavga için sokağa fırlayan adamın çalışmadığını kendi kendime öğrendim. Ama şu sabahleyin 6.30'da tabiatla kavga için sokağa fırlamayan adam, isterse akşama kadar insanları aldatmak için didinsin. Kaç para eder? Gözümde milyon olsa da kalp para ile metelik etmez. Şimdi artık kimi sevdiğimi, kime saygı duyduğumu biliyorum. Günlerden beri kafamı bir adam kaplıyor, işgal ediyor dememek için.
Köyde ona Kör Mustafa derlerdi. Bir gözü sola doğru biraz kaymıştı. Sağ tarafının beyazı ile göz kapağı arasında ciğer kırmızısı bir et parçası oturmuştu. Böyle mi doğmuştur? Yoksa çocukken bir şey mi batmıştır? Bu arızalı göz öteki gözden daha parlaktır. Daha siyah, daha canlı, daha zekidir. Bana bir kamburu hatırlatıyor bu göz. Tuhaf değil mi? Bir kambur insan çirkindir. Ama bütün kamburlar iyi yürekli, sevimli insanlardır. Arkadaş canlısıdırlar, neşeliler. Ne severim kamburları. İşte Kör Mustafa'nın bu gözü de bir kambur insanın ruh haletini içine sindirmiş, şıkır şıkır, pırıl pırıl, sevimli, çapkın, canlı bir gözdür. Öteki doğru dürüst göz onun yanında mahcup, sönük, tatsız tuzsuz, pek de kibirlidir. Kör Mustafa bahçelerde çalışır, gündeliğe gider, sarnıç sıvar, dam akıtır, kuyu kazar. Bizim köyün lodos tarafı gayrimeskundur. Orada fundalar, yabani meşe palamutları, koca yemişler, çalı süpürgeleri bir türlü ağaç haline gelemeden ama ağacı taklit edercesine gelişir, birbirinin içine girmiş yaşarlar. Bütün bu fundalıklar Fino Kilisesi'nin malıdır. Kocaman, kirli sakallı, cin gibi bir papaz fundalıkları bizimdir diye arada bir dolaşır. İsteyen olursa ucuza kiraya verir. Ama kimse kiralamaz. Çünkü orman memuru buraları orman kanununun mucibinde orman eder. Aralarında üç beş ufacık çam ağacının boğulduğu yabani, cüce, oduna bile gelmez çalı çırpı orman memurunun, orman kanununun sayesinde mesut yaşarlar. Kör Mustafa nasıl becerdi bilmem. Denize diklemesine inen bu çalılığın bir kısmını ne pahasına ayıkladı biliyor musunuz? Tırnakları pahasına. Ulu çalı çırpının serpe serpe geliştiği bu denizlere diklemesine inen toprak öyle taşlık, öyle taşlıktı ki. Sonra Mustafa gündüzleri başka yerlere çalışmak mecburiyetindeydi. Akşam olunca çalıların arasında sakladığı kazmasını alıyor, gün ağarıncaya kadar söküyor, koparıyor, kazıyordu. Kazdıkça kaya, kazdıkça taş. Bütün bir yaz, bütün bir kış orman memurunun tazyiki çalı, palamut, defne, koca yemiş, diken, ot, kök ona karşı koydular. Bu korkunç mücadeleye üç evlek toprak için Mustafa'dan başka bizim köyde kimse girişemezdi. Kaya bitip de yumuşak, esmer, pembe bir funda toprağı bir karış meydana çıkınca bir meşe palamudunun korkunç yılan gibi kökü önüne çıkardı. Onu sökünce orman memuru karşısında bulunurdu.
O gidince zehirli bir diken başparmağını şişirirdi. Kazma körlenir, kürek bulunamaz, taş yar gibi yığılırdı. İnsan büyüklüğünde bir kaya yumuşak toprağın üstünde, altındaki bir insan büyüklüğünde cüssesini hiç belli etmeden yosunlu yüzeyle dikilir, omuzları, tırnakları, ayakları, göğsü, sırtı bütün kuvvetiyle dayanır, onu yener, yıkardı. Kazma iş görmediği zaman yumruğu, yumruğu yetmediği zaman parmakları, parmakları kalın geldiği zaman tırnakları ile toprağı tırmalardı. Bir sonbahar günü baktık ki küçük çam ağaçları filizi, körpe diken yapraklarıyla, üç beş koca yemiş cıngıl cıngıl yemişleriyle yer yer esmer, pembe, kül rengi toprağı saye salar. Biz görenler bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur dedik. Bilemedik ki dişle, tırnakla, kanla, canla tabiat denilen canavarı yenmek lazım gelir. Bendeniz bu mücadeleye şahidim. Mustafa'nın kör gözü hiddetten ala bulandığı günleri hatırlıyorum. Hey Arslan Mustafa der. Uzakta bir çam gölgesinden korkunç kavgayı seyrederim. Bu kavga Romalı esirlerin arslanla dövüşmesinden şu itibarla farklı idi ki Romalı esir arslana bir çeyrek saat içinde yeniliyordu. Mustafa ejderhayı bir sene içinde bazen ümitsizlikten bazen ümitten yeniyordu. Bir sabah her zamanki camın altında vardım ki bir köylü kadın, üç yarı çıplak çocuk garip bir takım taşlar, tahtalar, saclarla bir şeyler yaparlar. Bu her tarafından poyraz, lodos, güneydoğu, kesişleme, yıldız, karayel rüzgarı giren bir evdi. Mustafa arkasına yeşiller giymiş, güçlü kuvvetli bir kadın takmış, üç evliğine çizgiler, ocaklar açıyordu. Arslan Mustafa dedim. Su buldun mu su? Deniz kıyısında eski bir kuyu vardı. Tuzlu bir parça ama idare edeceğiz. Şuraya bir sarnıç kazabilsem. Onu gördüm mü toparlanıyor. Hayret, sevgi ve saygı ile bakıyorum. Koca yaylamızın üzerinde böyle milyonlarca insan bulunduğunu düşünüyorum. Yine dünya yuvarlağı üzerinde böyle milyonlarca insanın tırnakları, nasırları, çirkinlikleri, tek gözleri, tek kollarıyla bir ejderha ile kavga etmek için bekleştiklerini düşünüyorum. Küçük hanımlar, bugünlerde bir gün nişanlınız size koyu al renkli karanfiller gönderecektir. Dikkat edin, belki Mustafa'nınkilerdir.
Küçük beyler, domatesler göreceksiniz çarşıda. Elmalar, Ferika elmaları gibi kokulu, şekerli, tatlıdır. Keserseniz içinde çekirdekleri altın gibi parlar. Belki de lokanta bir gün şişelere doldurulmuş bir domates suyu içersiniz ve tadını fevkalade bulursunuz. Yunan tanrılarının ölmemek için içtiği nektar lezzetini damağınızda hissedersiniz. Emin olun ki Mustafa'nın domateslerinden bir tanesi içtiğiniz suya katılmıştır.